Her inançlı kimsenin inandığı şeydir Kur'an. Zira o Allah'ın gönderdiği bir rehberdir biz kullarına.
Bölüm 9. Girdim köyün içine. Birkaç sağlam kalmış ev harici hiçbir hayat belirtisi yoktu.
Ve eğer biz de o rehbere iman edip tasdik etmişsek, içindekilerin tümüne iman etmiş sayılıyoruz, amasız ve fakatsız.
Yasak köyden beter olmuştu. Hocamın evine baktım yamaca doğru. Ev hala sağlamdı, demek ki hocamın evine zarar veremedi şerli mahlukatlar.
Yüce Allah'ın kıyamete değin Kur'an'ın tek kelime değiştirilemeyeceğini ve onu koruyacağını garanti etmişken, biz kullarını bu kitaba olan inanç ve bağlılığını da bir kat daha arttırmıştır.
Tam hocamın evinin olduğu yamaca çıkmaya hazırlanırken omzuma bir el dokundu. İrkildim bir an, arkamı döndüm yavaşça.
Bu hepimizin bildiği faslı geçelim şimdi.
Kimse yoktu ama emindim birkaç saniye evvel birisi omzuma dokunmuştu.
İman ettiğimiz bu kitabın içindekilerden birisi de cinlerdir.
Bir karartı gördüm karşı tarafta yarı yıkık ve yanmış halde duran samanlıkta.
Şimdi internette oradan şurada cinlerle ilgili saçma sapan hikayeler okuyoruz.
Evet, bir karartı vardı, ayakta duran bir karartı ama samanlığın henüz yıkılmamış kısmında olduğundan ve o kısım karanlık olduğundan net seçemiyordum.
Bu internet denen zıkkımda günümüzde herkesin evinde, elinde mevcut. Haliyle her ağızdan bir ses çıkıyor, yalan yanlış.
Sanki beni bekliyordu oradaki şey. Kimsin diye bağırdım, ses vermedi.
Ha doğru hikayeler de vardır tabii ama nadir.
Tekrar kimsin diye bağırdım, yine ses vermedi.
Benim anlatacağım hikaye ise öyle kulaktan dolma masallar değil.
Son kez kimsin diye bağırdım, bu birden adım attı ileri doğru, hala samanlığın içindeydi ama bu kez görünüyordu sureti.
Birinci ağızdan farklı farklı dinlediğim olaylardan sadece bir tanesi.
Şok oldum, dondum kaldım.
Ben Güneydoğu'nun bir ilçesinde yaşıyorum.
O ilk gece gördüğüm çobandı. İki köyü ve bir sürü şerli varlığı yok edip öldürülen çoban.
Anlatacağım olay teyze kızımın başından geçmiştir.
O an düşündüm, bu çoban kötü birisi olsa o varlıklarla savaşmazdı, demek ki bu çobanla aynı istikametteydik.
Yaklaşık 15 sene öncesi bizim teyze kızının babası, cami hocası ve benim bulunduğum ilçenin 10 kilometre kadar uzaklığında bir köye tayini çıktı.
Gittim samanlığa doğru, bu geri çekildi içeriye doğru.
Bu köyün altında yatırım varmış ama bizimkilere söylememiş köylüler, korkup gelmekten cayarlar diye.
Girdim karanlık tarafına samanlığın, selam verdim, selamımı aldı. Rahatladım selamımı almasıyla, bana baktı, normal bir insan görüntüsü vardı.
Bunlar evini barkını düzene koyup yaşamaya başlamışlar.
Akşam dedi çok kötü şeyler oldu, hala bu köydeler, eliyle bir yeri işaret etti, yıkılmayan evlerin olduğu yeri gösteriyordu.
Hayat normal akışında giderken hoca, yani teyze kızının babası garip şeyler yaşamaya başlamış. Sabah camiye ezan okumaya giderken kapıda bir çift ayakkabı görüp içeride kimseyi göremediler.
Bu yıkılmayan birkaç evde binlerce sihirbaz geceyi bekliyorlar dedi. Ben dinliyordum ama ona soracağım çok şey vardı.
Yatsı namazından eve dönerken sokakta garip sesler duymalar gibi olaylar yaşamaya başlamış sürekli.
Çoban emmi dedim, sen o yasak köyde öldürülmedin mi? Hayır dedi, beni öldürdüklerini sandılar ama öldüremediler.
Bu olaylar sürekli bir şekilde hız kazanınca hoca pek tekin olmadığını anlamış köyün.
Ben de peşimi bırakmayacaklarını bildiğim için öldüğümü sanmalarını istedim.
Ama korkmaması için ailesine hiçbir şeyden bahsetmemiş.
Sen dedim insan mısın? İnsanım oğlum dedi. Lakin bir nebze ilimli bir insanım.
Ama gel gelelim hocanın kendi kızlarından biri daha korkunç bir olaya tanıklık etmiş.
Fazla soru sorup konuşacak zamanımız mevcut değil dedim.
Ve bahsettiğim teyze kızı bir gece tuvalete kalkmış.
Hocanın evine mi gidiyorsun? Evet çoban emmi dedim, hocamın yanına gideceğim.
Bilirsiniz köylerde tuvaletler hep evden bağımsız dışarıdadır ve hatta bazıları bayağı uzaktadır.
Olayın devamı yazar tarafından yazılmamıştır.